Zip file is corrupt hatasını alıyoruz. Ben bu hatayı araştırdım ancak çözümünü YouTube'da paylaşanı göremedim. Onun için kendim çözdükten sonra çözümünü de size paylaşmak istedim. Bu videoda T W R P'den telefonumuza yeni bir ROM yüklemek istediğimiz zaman almış olduğumuz bir hata ile ilgili bu hatanın çözümü nedir? Nasıl yapabiliriz? Bunu göstereceğim. Öncelikle hatayı göstereyim. T W R P'yi kurduk. Flash'ımızı bağladık ya da telefon hafızasında vardı. Mi on Pro telefonum ve M I U on dörde geçmek istiyorum. Buradan zip dosyamı, M I U on dört dosyamı seçtim. Ya da geçmek istediğim, telefonuma kurmak istediğim zip dosyasını seçtim ve buradan swipe to confirm flash dediğim zaman normalde kurulması gerekiyor. Ancak gördüğünüz gibi şu hatayı, zip file is corrupt hatasını alıyoruz. Ben bu hatayı araştırdım ancak çözümünü YouTube'da paylaşanı göremedim. Onun için kendim çözdükten sonra çözümünü de size paylaşmak istedim. Şimdi bu hatanın birkaç nedeni olabilir. İlk neden kurmak istediğiniz zip dosyasının hatalı olmuş olması. Yüklemek istediğiniz zip dosyasını tekrar indirip işlemi deneyebilirsiniz. Yine aynı hatayı alıyorsanız burada şu şekilde çıktığımızda T W R P sürümünün eski olduğu anlamına geliyor bu. Yapmamız gereken T W R P sürümünü yükseltmek ya da telefonumuza uygun olan bir son sürüm Orange Fox da olabilir. Kurtarıcı modu yüklemek. Şimdi gördüğünüz gibi üç nokta dört nokta bir B yüklü benim telefonumda. Mi on Pro telefonum. Bunun daha güncel sürümünü yüklemek istiyorum. Onun için de ikinci bir telefon lazım. Buradan Chrome açıyoruz ve arama kısmına telefonumuzun modelini yazarak Mi on Pro T W R P yazıyoruz. Ve ara diyoruz. Telefonumuza uygun en son T W R P sürümünü bulacağız. Ben biraz aradıktan sonra şu mifirm nokta net isimli siteden telefonuma göre son sürüm T W R P'yi buldum. Şuradan T W R P dedim. Gördüğünüz gibi Android on üç, Android on üç, Android on üç, Android on üç şeklinde. Burada tarihleri de var. Telefonuma uygun olan en son sürüm T W R P dosyasını telefonumuza indiriyoruz. Burada zip olarak da indirilebilir. Zip indirirsek içinden imaj dosyasını alacağız. İmaj olarak da indirirsek imaj dosyasını kullanacağız. Demek istediğim şu. Dosyamızı indirdik, zip gördüğünüz gibi. Ancak bunun içini açtığımızda şu şekilde şöyle sonunda nokta img yazan bir dosya çıkıyor. Biz bunu kullanacağız. Zip'i indirdiğiniz zaman da tıklayıp buraya çıkar diyoruz ve çıkardığı dosyaya tıkladığımızda gördüğünüz gibi içinde img dosyası oluyor ya da şu şekilde farklı dosyalar oluyor. Buradan img dosyasını bularak bu dosyayı kullanacağız. Şimdi son sürümü neymiş? üç nokta yedi nokta sıfırmış benim telefonuma uygun olan. Bunun imaj dosyasını indirdim. Şimdi bu telefonu diğer telefonuma bağlayarak T W R P'yi güncelleyeceğim. Daha doğrusu yeni bir T W R P yükleyeceğim. Buradan flash'ımızı çıkararak O T G dönüştürücümüzü alıyoruz. U S B kablomuz ile O T G dönüştürücüsünü diğer telefona, Kablomuzun Type-C ucunu da T W R P'yi güncelleyeceğimiz, daha doğrusu yeni T W R P'yi yükleyeceğimiz telefonumuza takıyoruz. Bunu taktık. Ancak T W R P'yi tekrar yeni sürümü yükleyebilmemiz için de Fast Boot moduna almamız gerekiyor telefonu. Onu yapabilmek için de Reboot'a tıklıyoruz. Telefonu kapat diyoruz. Power off diyoruz. Telefon kapandı. Şimdi güç tuşuyla ses kısma tuşuna basılı tutuyoruz. Bunu yaptığımızda ekranda Fast Boot yazacak. Şu şekilde ekranda Fast Boot yazısını görüyoruz ve bu telefonumuzu koyuyoruz. Diğer telefonumuzdan Play Store'a arama kısmına girerek Bugjaeger yazıyoruz. Şu şekilde bu uygulamayı telefonumuza yüklüyoruz. Aç diyoruz. Burada ilk etapta No Device diyor. Telefonumuzu algılamadı. Burada O T G kablosunu telefondan çıkarıp geri takıyoruz. Bu şekilde Bugjaeger uygulamasının Android cihazına erişmesine izin verilsin mi diyor. Tamam diyoruz. Tekrar tamam diyoruz ve burada gördüğünüz gibi kodlar oluştu. U S B sıfır sıfır iki sıfır sıfır iki şeklinde. Telefonumuzu gördü cihazımız. Siz bu uygulamayı ilk açtığınızda bu ekranda gelebilir. Şuradan şu satırı en sağa doğru çekip şimşek işaretine tıklıyoruz ve sağ alttaki şu yuvarlağa tıklayarak çıkan ekrana I understand diyoruz, anladım diyoruz. Bu aşamada telefonumuza komut girerek Fast Boot modundaki cihazımıza T W R P'nin son sürümünü yükleyeceğiz. Bu arama kısmına tıklayarak Fast Boot Flash Recovery diyoruz ve boşluk çıkmazsa boşluk bırakıyoruz. Şu üstteki ataç işaretine tıklayıp biraz önce indirmiş olduğumuz son sürüm T W R P dosyasını buradan bulacağız. İmaj olarak bulmamız gerekiyor. Şuradan üç nokta yedi idi. Gördüğünüz gibi imaj dosyamı buldum. Bunu seçiyorum. Burada yolu seçiliyor ve play'e bastığımda burada sending recovery diyor. Gönderiliyor diyor. Yazılıyor dedi ve finish et dedi. Bitti. Şimdi T W R P dosyamızı diğer telefona yazdırdık ve diğer telefonu kurtarıcı modda, bu yeni yüklediğimiz T W R P modunda çalıştıracağız. Yine buradan Fast Boot Boot yazıp yine bir boşluk bırakıp şuradan ataç işaretine tıklayarak biraz önce yüklediğimiz T W R P modunu seçiyoruz dosyasını ve tekrar play dediğimizde buradan boot dosyamız gönderiliyor. Diğer telefonumuz kapanacak. OK dedikten sonra ve T W R P modunda başlayacak. Şu şekilde gördüğünüz gibi.
Cihazımız T W R P modunda başladı. Buradan kablomuzu çıkarıyoruz. Ve bu telefonla işimiz kalmıyor. Bunu kenara alabiliriz. Burada biraz önce hata almış olduğumuz dosyayı tekrar deneyeceğiz. O da flash belleğimizdeydi. Şimdi onu da O T G ile takmıştım cihazıma. Flash belleğimi O T G cihazıyla telefonuma takıyorum. Yükle kısmına tıklıyorum. Buradan depolama seç diyor. Burayı seçiyorum ve U S B O T G'yi gösteriyor. Buraya tıkladığımda U S B dosyamızı görmüş oldu. Tamam diyorum. Buradan biraz önce denemiş olduğum şu en alttaki gördüğünüz gibi videonun öncesinde izleyebilirsiniz. Şu dosyaya tıklayıp seçiyorum ve flashlamayı onaylamak için kaydır diyor. Türkçe olduğu için bu recovery mode. Burayı kaydırdığım zaman gördüğünüz gibi yükleme işlemi sorunsuz şekilde başlıyor. Telefonumuzda ortaya çıkan bu hatanın çözümü Recovery modun, yani T W R P Recovery modun en güncel sürümünün yüklenmesiyle çözülmüş oluyor. Bunu da nasıl yükleyebileceğinizi gösterdim. Şimdi telefonum kurulacak. Bu son-, bundan sonraki aşamaları istediğiniz şekilde kurulumu yaparak tamamlayabilirsiniz. Yine T W R P'den yeni ROM yüklediğim için telefonda I M E I uçması da olmuyor. Yani I M E I'nin silinmesi gibi bir durumda olmuyor. Siz de bu şekilde telefonunuzdan aldığınız hatayı düzeltebilirsiniz. Zip file corrupt hatasını nasıl çözebiliriz? Bunu göstermek istedim. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Video bu kadardı. Allah'a emanet.